Kitabınızdaki uygulama dokuz ile devam ediyoruz. Line komutuyla hemen çizmeye başlıyoruz. Çizime yayın bitiş noktasından başlayalım bu sefer. Sola doğru yirmi boyunda bir çizgi çiziyoruz. Ölçülere göre yukarıya doğru on beş. Şimdi et işaretini kullanacağız. Çünkü hem X yönünde hem de Y yönünde ilerleyeceğiz. Et işaretinden sonra X yönünde altmış birim ilerliyoruz. Virgül Y yönünden ise on beş birim ilerliyoruz. Et işaretinden sonra altmış virgül on beş yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi hem X yönünde hem de Y yönünde resimdeki ölçülere göre ilerlemiş olduk. Şimdi aşağı doğru otuz boyunda çizgi çizeceğiz. Klavyeden otuz yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Sola doğru resimdeki ölçülere göre yirmi boyunda çizgi çizmemiz lazım. yirmi yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi line komutunu bitiriyoruz. Arc komutuyla çizimdeki yayı çizmemiz gerekir. Arc komutunu çalıştırıyoruz. Yayın başlangıç noktası bu nokta. Orayı tıklıyoruz. Yayın bitiş noktasını bildiğimiz için köşeli parantez içindeki seçeneklerden End seçeneğini seçiyoruz. Bunun için klavyeden E yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi yayın bitiş noktasını yakalayıp tıklıyoruz. Yayın yarıçapını bildiğimiz için komut satırında köşeli parantez içindeki seçeneklerden Radius seçeneğini seçmemiz gerekir. Bunun için klavyeden R yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi bizden yayın yarıçapı isteniyor. Resimdeki ölçülere göre yayımızın yarıçapı on olacaktır. Klavyeden on yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Görüldüğü gibi resimdeki ölçülere göre bu çizimimizi bu şekilde bitirmiş olduk.